Sekiz numara.
Teşekkür ederim.
Seni tebrik ediyorum.
Neden?
Alışverişe gittik, yemek yedik, sonra gezdik, tozduk, gıkın bile çıkmadı. Ben çoktan pes edersin diye düşünmüştüm.
Ee, yalnız hepsi on ikiye kadar. on ikiden sonra direkt bal kabağı olurum ona göre.
Sözünü tutman iyi bir şey bence.
Evet. Bazı iyi huylarım da yok değil yani.
Hmm. Başka ne gibi iyi huyların var?
Ee, bilmem sen söyle. Mesela beni gördüğünde ilk intiban neydi?
Kendini beğenmiş, burnu havada biri olduğunu düşünmüştüm.
Hmm. Peki şimdi ne düşünüyorsun?
Hala aynı şeyi düşünüyorum, fikrim değişmedi. <laughs>
Peki.
Ama bu sana bir özgüven veriyor. Ve özgüven de yakışıyor.
Hmm.
Hani sen bana bir kere demiştin ya, başka şartlar altında karşılaşsaydık diye. Hatırlıyor musun? Hı hı. Şartları değiştirelim mi? Yani başka şartlar altında karşılaşalım mı?
Şu anda izlediğiniz filmin bir parçası değil. Bir reklam ya da başka bir şey de değil. Bu sadece bir aşk itirafı. Filminizi böldüğüm için hepinizden teker teker özür diliyorum. Ama buna mecburdum. Çünkü aranızdan birine kendimi affettirmem gerekiyor. Öykü, seni üzdüğüm her an, her saniye için senden binlerce kez özür dilerim.
Sen benim dünyadaki tek aşkımsın. Nefesimsin. Hayatım. Geleceğimi paylaşmak istediğim tek kadınsın. Kadınımsın. Senden ayrı kaldığımda kocaman bir gölün ortasına düştüm ben. Derinlere daldım. Boğulacak gibi oldum. Ama seni düşündükçe, o güzel gülüşünü, bana can veren gözlerini düşündükçe dayandım. Ve sonunda o karanlık gölden çıkmayı başardım. Çünkü içimde hep bir umut vardı. O umuda sıkı sıkı tutundum. Ve senin karşına kadar geldim. Şimdi buradayım. O gölde bir şey buldum ben Öykü.
Ayaz.
Benimle yeniden sevgili olur musun?
Helal olsun sana. Helal olsun Ayaz. Helal olsun sana.
Al aşkım beni yanına, dalmışım sarhoşluğuna. Bir ömrü senle aşalım, al uçur beni sonsuza. Kaybetmek varsa ne çıkar, aşkta yer yok.
Hiç korkuya. Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş. Sen yaşamalısın, ayrılık beter, ölümden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretli çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın. Al canım beni yanına, sevgiye çoktan acıktım. Sen miydin kaderden yana? İşte ben de sana düştüm. Kaybetmek varsa ne çıkar? Aşkta yer yok hiç korkuya. Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş. Sen yaşamalısın, ayrılık beter, ölümden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretli çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın.
Ayaz. Ya ben hala şoktayım. Rüya değildim bu.
Değil aşkım.
Ayaz. Bu yüzüğü gölden çıkardın. Bu kadar insanı buraya topladın. Ya nasıl bir şeysin sen?
Çok mu tatlıyım acaba? <laughs> Ciddi konulara gelelim mi?
Ben bu yüzüğü takamayacağım değil mi?
Barıştığımızı şimdilik kimse bilmemeli. Ya Mete'nin açığını bulmak üzereyim. Bir bulayım. Beni bir daha tehdit edemeyecek. O zaman hayatımızı istediğimiz gibi yaşarız.
Bu kimseye söyleyemeyeceğiz demek oluyor.
Söylemeyeceğiz. İlker'le Şeyma her şeyi biliyorlar zaten. Ama ağızlarını sıkı tutacaklar.
Ya bari Burcu'ya söyleseydim.
Aşkım, en tehlikelisi o ya. Ya Burcu abisinin yaptığı pislikleri öğrenirse rahat durur mu sence? Her şey mahvolur. Mete polise gider, annemi şikayet eder.
İnsanların yanında kavgalı taklidi yapacağız.
Maalesef.
Ama şu an burada kimse olmadığına göre bence beni öpebilirsin.
İçinde kelebekler uçuşuyor mu?
Yüzlerce.
Burnuna aşk kokuları geliyor mu?
Buram buram.
Beni seviyor musun?
Hem de çok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.